ASLAN İLE TAVŞAN. Büyük bir ormanda bir aslan yaşarmış. Bu aslan çok zalim bir hayvanmış. Eline geçen hayvanı parçalayıp yermiş. Hayvanlar bu durumdan iyice bıkmışlar. Günlerden bir gün hayvanlar bir toplantı yapmış. Aslanın herkese zarar vermemesi için her gün ona bir hayvan vermeyi kararlaştırmışlar. Kararlarını duyurmak üzere tavşanı aslanın yanına göndermişler. Tavşan toplantı kararını aslana ulaştırmış. Aslan onların şartlarını kabul etmiş ve bu karardan memnun olduğunu belirtmiş. Böylece hayvanlar her gün kura çekiyor, kurada kim çıkarsa onu aslana veriyorlarmış. Bir süre sonra sıra tavşana gelmiş. Tavşan akşama kadar orada burada gezinmiş. Bir türlü aslanın yanına gidemiyormuş. Aslan da aç kaldığı için çok sinirlenmiş. Akşama doğru tavşan aslanın yanına gelmiş. Aslan onu parçalamak istediğinde tavşan ona, "Kızma bana, benim suçum yok. Senin için yemeğe bir tavşan getiriyordum ki başka bir aslan elimden aldı ve yedi" demiş. Aslan öfkeden küplere binmiş. "O hangi aslandı? Ne cesaretle bana getirilen tavşanı alıp yiyormuş? Çabuk onun yerini bana söyle, onu paramparça edeyim" demiş. Tavşan aslanın önüne düşüp onu bir su kuyusunun başına getirmiş. "Aslan bu kuyunun içine girdi" demiş. Aslan kuyunun içine bakınca suda kendi yansımasını görmüş. Onun tavşanını yiyen aslan olduğunu zannetmiş. Sonra çok hiddetlenerek kükremiş. O kükreyince sanki karşıdaki aslan da kükremiş. Sonunda çok sinirlenen aslan kuyunun içine atlamaya karar vermiş. Karşıdaki düşmanı dövüp buradan uzaklaştıracakmış. En sonunda kuyunun içine atlamış. Kuyunun içine düşünce suda boğulma tehlikesi geçirmiş. Üstelik karşısında bir düşman olmadığını da anlamış. Bir daha orman halkına zulmetmeyeceğine söz vermiş. Tavşanın aklını kullanması sayesinde bütün hayvanlar aslanın zulmünden kurtulmuş.